बच्चे पीछे है बच्चों।
Herkese selamünaleyküm, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün biz düğün için hazırlandık. Sizlere biraz kıyafetimi göstermek istiyorum şöyle. Onun dışında Muhammed Emre de hazırlandı. Bu da Fatma. Fatma da hazırlandı. Firuze de hazırlandı. Rana da hazır. Böyle bir herkesi gösterirsen çok sevinirim.
Abiha.
Herkesi gördünüz mü?
Hayır.
Herkes çok çok güzel oldu. Şu anda biz düğün salonuna doğru yola çıkıyoruz. Düğün salonunda inşallah size açacağım kamerayı. İnşallah orada çok güzel vakit geçireceğiz. Bütün herkes en güzel makyajı yaptı. Ben makyaj yapamadım, kusura bakmayın. Neden diye sorarsanız yapacaktım ama saat kalmadı. O yüzden yapmadım. Sadece bir böyle ruj sürdüm. Onun dışında saçımı böyle toparladım. Bir de böyle şey giydim. Ne diyorlar buna? Küpe. Küpe giydim. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Bir de böyle bir yüzüğüm var. Bu kadar. O zaman artık düğün salonuna gidelim hep beraber. İnşallah tekrardan sizlere orada da göstereceğim. Çabuk kardeş, çabuk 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 çabuk. Aa, isko pakro. Ha. Khav khav. हाथ पकड़ो। Çabuk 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 çabuk. Çok güzel gerçekten. Düğün salonuna bayıldım. Şu süslemelere bakar mısınız? Kocaman düğün salonu. Alın size düğün işte. Düğün buna denilir be kardeşim yani. Düğün böyle oluyor gerçekten. Bütün herkes burada. Bu arada lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ben nasıl olmuşum. Çok sadeyim biliyorum ama yapacak bir şey yok. Biz de buraya oturuyoruz. Orada da gelinle damat oturacak. Onlar için hazırlandı.
Misafirlerimiz geliyor. Orada da Rana var. Rana da geliyor şu an. Hoş geldin Rana. Gel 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 gel.
Evet, şimdi yani gelin ve damat geldim. Yani bunlar geldiler. Şimdi ben bunları da bekliyorum. Böyle. Bu benim abla. Ha, bu gelin. Dupatta ko ਛੁਡਵਾਣਾ ਸੀ, ਦੁਪੱਟਾ ਅੱਗੋਂ। ਦੁਪੱਟਾ ਛੁਡਵਾਣਾ ਸੀ ਅੱਗੋਂ ਬਸ਼ਮੀਮ। ਹੋਵੇ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, abi de yani abi aldım bunlar da. Şimdi içeride gidiyorlar. Yani başka akrabalar da geliyor yavaş yavaş. Yani ben biraz
ਬਚਾ ਲੈ ਭੂਆ ਜਾਂ ਮਾਸੀ ਜਾਂ ਚਾਚੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਕਰ ਮੇਰੀ ਤੂੰ ਗੱਲ ਚਲਾ ਲੈ।
Evet, kızlar da taraftan onlardan geldi. Yani bunlar onlardan. Bunlar da geldim. Yes, mom.
ओए बच्चे, जरा साइड ते नहीं घूमदा।
Light आ गई, तालियां। हाँ, बैठ गए, तालियां। Evet, şimdi yemek geldi.
Noni. Puri video bandı pi.
Kamera ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ।
चोरी चोरी काम।
ਆਹੋ।
और नहीं नहीं, तेरे सामने खलोते हैं, ऐवें ना करी जा। मैं पहले गया ही इस वजह मैं पहले उधर परा गया माजिद बने।
ਮੈਂ ਹੀ ਪਾ ਦੇ, ਤੂੰ ਪਾ ਦੇ।
Evet, şu anda herkes yani yemek falan yedin, her şey yedin. Şu anda herkes fotoğraf çekiyorsunuz. Ama biz de çektim ama biraz sonra o yaptım. Fotoğraf çektim.
Evet, şu anda düğünümüz bitti. Çok güzel vakit geçirdik. Hem oynadık hem güldük maalesef. <laughs> Onun dışında herkes eve gidiyor. Biz de gidiyoruz. Rana da burada. Rana yoruldun mu?
Yok ben...
Sen çok dondurma yedin, ben gördüm seni.
Aa, siz yemedin sen.
Ben yedim ama sen benden daha fazla yedin.
Yok ya, ben bir de Şedad yedim, biz ikimiz yedik.
Olsun olsun ye. Afiyet olsun. Çocuklar bayağı bir yoruldu. Bakar mısınız? Şu anda gidiyoruz, biraz dinleneceğiz. Akşama da eve çıkacağız. Bu ablamız da Rana'nın bir akrabası. Bu da onun çocuğu. Hadi gidelim o zaman. Evet, şu anda göstereyim, çocuklar uyudu. Muhammed Emre bir de Ali Fatma uyudu Firoze babasında. Onun dışında videomuzun sonuna geldik. Ben de bayağı bir yoruldum. Şu anda bile herkes uyanık, ayaktalar, oyun oynuyorlar. Ondan sonra bir sürü sohbet, muhabbet vesaire her şey. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Sizler için bu videodan sonra soru cevap videosu da yapacağım. Çünkü bayağı bir soru sordunuz. Onları da sizler için cevaplamak istiyorum. O yüzden şimdilik vloguma son veriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda tekrardan inşallah görüşmek üzere. Bay bay. İyi akşamlar.